Bismillahirrahmanirrahim. Hanbeli mezhebinin kurucusu Ahmet bin Hanbel'in çektiği işkenceler ve sebepleri. Kur'an-ı Kerim'in mahluk olup olmadığı konusunda çok söz söylenmişti. Bu meselenin ortaya atılışında Emevi Hanedanı çevresinde bulunan Hristiyanların ve Yahudilerin payı büyüktü. Orta Doğu her zaman, özellikle Kudüs, üç semavi dinin merkezi, Müslümanlar elinde ama Hristiyanlar ve Yahudiler huylarını bırakmıyorlar. Kendi dinlerini bozdukları gibi Müslümanlığı da bozmak istiyorlar. O günden beri günümüzde de öyle. Müslümanlık, Peygamberimiz hakkında, Müslümanlık hakkında, İslam inancını sarsıcı bütün şüpheli sorular, dedikodular ne yazık ki bunlarla oluyor. Hristiyan ve Yahudi din adamları, bizde de zaten din adamı geçinen müsteşrik dediğimiz bu insanlara uyan tipler var. Böylece yayılıyor. Bunların başında Yuhanna Ed-Dimeşki geliyor. Yani Dimeşk, Şamlı biliyorsunuz. Şamlı Yuhanna. Bu adam geliyormuş. Reisleri buymuş. Bu tür fikirleri atan. Bu adam İslam bölgesinde yaşayan Hristiyan alimlerine Müslümanları şüpheye düşürecek tartışma metotları öğretiyordu. Yani özel bir ekip kurulmuş. Bugün de var o. Hep var yani. Biz buna müsteşrik diyoruz. Oryantalist diyoruz. O günden beri var. Müslümanlık üzerine böyle hata bulacağız, hata üreteceğiz, şüphe üreteceğiz diye çalışma yapan insanlar bunlar. İslam peygamberi hakkında yalanlar uyduruyordu. Örneğin Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın Zeynep binti Cahş'a aşık olduğunu iddia ediyordu. O yüzden de Zeyd bin Harise'den bu Zeynep binti Cahş'ı boşatıp kendisi evlenmişti. Bu adamın iddiası böyleydi. Başka bir de Kur'an'ın bildirdiğine göre İsa Aleyhisselam Allah tarafından Meryem'e ilka edilen bir kelimeydi. Allah böyle söylüyor. Nerede söylüyor bunu? Ali İmran suresi elli dokuzda söylüyor. Nisa suresi yüz yetmiş bir, yüz yetmiş ikide söylüyor. Bir de Maide suresi yetmiş iki ve yetmiş beşte söylüyor. İsa Aleyhisselam. İsa Allah'ın kelimesidir. E diyor ki madem Allah'ın kelimesidir, öyleyse Allah'ın kelimesi bakidir. Kur'an Allah'ın kelimesi, İsa da Allah'ın kelimesi. Madem Kur'an bakidir, İsa da bakidir. İyi de buradaki kelime farklı yani. Buradaki ol emrinden ibaret olan bir kelime. Ama Kur'an'la kıyas ediyorlar, ona benzeştiriyorlar. Ve buradan çıktı mesela Kur'an mahluktur. Madem İsa Aleyhisselam mahluktur, öyleyse Kur'an da mahluktur. Ve buna inandırdılar. Evet, Allah'ın kelimesi kelamı kadim değil midir diye soruyorlar. Müslümanlar hayır diye cevap verirlerse onun kelamı olan Kur'an da kadim değildir o zaman diyorlardı. Böylece şüpheye düşürüyorlardı itikat. Evet cevabını verirlerse bu kez Dimeşki İsa'nın da kadim olduğunu, ölümsüz olduğunu ve Tanrı'nın oğlu olduğunu söylüyor. Buradan böyle Demagoji yapıyorlarmış. Bunun üzerine Müslümanlar arasında Kur'an mahluktur diyerek onların bir hilesine karşı çıkmak isteyenler oldu. Ama Halife el-Memun da, bu Mutezile dediğimiz adamlar da ne yazık ki bu görüşü benimsediler. Kur'an mahluktur. Adı geçen halife Hicri iki yüz on iki yılında hak mezhebin Kur'an mahluktur mezhebi olduğunu ilan etti. Yani Mutezile olduğunu ilan etti. Düzenlediği münazara, tartışma meclislerinde bu mezhebe herkesi davet etti. Ve kendince sağlam gördüğü deliller kullanarak bu mezhebi savundu ve savundurttu. Ancak işin başında bu konuda tartışmayı serbest bırakmıştı. İnsanlar rahat, özgürce tartışıyorlar. Ancak öleceği yıl olan Hicri iki yüz on sekiz senesinde bu düşünceyi insanlara zorla kabul ettirmeye karar verdi ve uymayanlara işkence yaptı. Ahmet bin Hanbel bu meclislere her katıldığında karşı tarafı yeniyordu, aciz bırakıyordu. Ama yok. Böylece başlayan dini baskı önce bu görüşte olmayanların hiçbir devlet görevine tayin edilmemesi. Ya görüyor musunuz? Her zaman bu. Devlet kendisine uymayan, kendisinin istemediği insanlara, yani devlet dediği devleti ele geçiren insanlar ilk yaptıkları memuriyetlerine son vermek. Onları, onların çocuklarını memuriyete almıyor, devlete sokmuyor. Devlet babasının malı. Ya farklı fikirde olabilir insanlar. Onun için zaten hele günümüzde de öyle. Hukuk var, özgürlükler var. Özgürlüklerin, düşüncenin, din inancın hepsinin garantiye alınması için var bunlar. Ama yok. O devleti ele geçiren kimse hükümdardır, başkasıdır. İlla onun dediği olacak. Uymayanlara ilk yaptıkları ceza bakın hemen devletten atıyorlar. Devlete sokmayacaksın. Olur canım. Vergiyi alırken alıyorsun. Nasıl olacak? Askerliği yaptırıyorsun, vergiyi alıyorsun ama devlete sokmayacağız. Ondan sonra iç düşmanı ilan ediyor. Burada onu da açıklamak isterim ki aslında iç düşman diye bir şey yoktur. Belki vardır, istisnalar kaideyi bozmaz. Onu söyleyeyim. Ama şu anda dünyanın bütün devletlerinde iç düşman dedikleri şeyin yüzde doksanını, bak yüzde on opsiyon bırakıyorum. Belki vardır, olabilir. O her yerde olur. Ama yüzde doksanını hükümetler, devletler kendisi icat ediyor. Kendisi uyduruyor. Neden? O iktidarını sağlamlaştırması lazım. Bir iç düşmanı olacak, onunla mücadele ediyor olacak ki iktidarını garantiye alsın. Yaptığı israflar, hırsızlıklar, şunlar bunlar saklanabilsin. Biz mücadele ediyoruz iç düşmanlara karşı, ondan. Kimse hesap sormaz. Ha, o istediğini yapsın. Onun için uydurulmuştur yani dünyanın bütün devletlerinde bu iç düşman numarası böyledir. Dış düşman meselesinde de öyledir. Sen bulaşmadıkça karşı taraf zaten bulaşmaz. Ha, o da nadirattan bulaşabilir. Onda da yüzde on. Yani dış düşman dediğin şey tamam düşmandır ama sen bulaşmadıkça o sana bulaşmaz yani. Buradan ortaya çıkıyor ki iç düşmanlar da dış düşmanlar da hükümetlerin, devleti yöneten hükümdarların kendini ispat etmek için bulaştıkları şeylerdir. Onlar her zaman temiz, Hükümet, devlet, vatan onların korumak için böyle mücadele ediyoruz. Başka kimsenin değil. Çıkaran sensin, uyduran sensin, düşman ilan eden sensin, düşmana bulaşan sensin. Böyle enteresan bir durum var yani. Bakın durup dururken o güzelim dünyada böyle görüşlerle insanlara <laughs> zulüm başlamış. Dini baskı önce bu görüşte olmayanların hiçbir devlet görevine tayin edilmemesiyle uygulamaya geçti. Sonra bu görüşte olmayanların mahkemece şahitlikleri de kabul edilmedi. Bu konuda gönderilen ilk mektupta şöyle deniliyor. Onlara, kadılara bildir ki, hükümdarımız böyle ferman buyurmuş. Onlara, kadılara bildir ki, kadı şimdiki hakimler. Ya hakimler de hep hükümetin dediğini yapıyor. O zaman da öyle. Her zaman öyle. Ve dünyanın bütün ülkelerinde sözde kadılar cübbeleri düğmesiz. Ama görünmeyen yüz tane düğmeleri var. Görüntüde düğmesiz ama düğmeli. Bak emretmiş hükümdar. Ne demiş? Onlara, kadılara bildir ki müminlerin emiri işinde kimseden yardım beklememek. Raisi arasında görev verip gözettiği kimselerden dinine, inancına ve tevhid konusundaki içtenliğine güvenilmeyen kişilere güvenmemektedir. Eğer onlar tevhidi ikrar ederler, tevhid konusunda müminlerin emirlerine uyarlar ve hidayet ve kurtuluş yolunda olurlarsa onlara insanlar için şahitlik yapmaya gelenlerin Kur'an hakkındaki düşüncelerini, araştırmalarını, Kur'an mahluktur ve sonradan yaratılmıştır görüşünde olursa bizim görüşümüze uygun olduğundan şahitlikleri kabul edilmelidir. Değilse görüşümüze katılmayanların şahitliğini kabul etmemelidir. Emir veriyor bak kadılara. İnsanların inancını sorguluyor. Ona uygunsa hakiki din onun ya. Tek hidayetli olan o. Onun gibi düşünmeyen herkes kafir. Her zaman var. Günümüzde de var. Tekfir ediyorlar hemen. Kafir ilan ediyorlar. Ve onlara her türlü zulmü, baskıyı yapıyorlar. Ahmet bin Hanbel döneminde durum bu yani. İşkencelerin sebebi bu. Nasıl ortaya çıktığını anlatmaya çalıştım. Kısaca Cenab-ı Hak bütün iktidarların, bütün şerlilerin, bütün şerlerin şerrinden semavi ve arazi, bütün belalardan, musibetlerden hepimizi muhafaza buyursun. Amin.